Herkese merhaba dostlar. üç Mayıs Salı yine bir Ankara programıyla bir aradayız. Bugün Ankara'da dokuz koşuluk bir program var. Birinci koşuyla birlikte saat ikide birinci altılı ve dördüncü koşuyla birlikte normal saatinde de saat üç buçukta da ikinci altılı start verecek. Ben yine herkesin bayramını en içten dileklerimle kutlar. Yeni bayramın bize sağlık, huzur ve mutluluk getirmesi ve nice bayramlara çıkmanız dileğiyle. Bugün Ankara'da E yine ben tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Siz de tabii yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında Ankara programı için değerlendirmeye çalışalım. Ankara'da birinci koşu saat ikide şartlı üç mücadele döhöv dişilere has bir yarış olacak ki dört yaşlı Araplarda bin dokuz yüz metre içinde de on safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Birinci altılı e, gerçekten Ankara bugün çok güzel bir program var. İnşallah güzel bir kurgu noktasında Ankara'yı bugün tamamlayacağız gibime geliyor. E, tabii e, baktığımız zaman aslında dengeli mücadele gibi gözüküyor ama üç numaralı Hayalet Şehir önemli bir e, e, pedigri. üç numaralı Hayalet Şehir zaten son yarışını Safkan kazanmıştı. Fatih Rüstem Bebek'le koşacak bugün. E, bugün Ankara'da çok iyi bir koşu bekliyorum. Safkan'dan bugün öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabi Safkan rakip noktasında on numaralı Gözde Sultan önemli bir Kayseri temsilcisi, anne kanatta aya bakan Ferit Yardımcı idaresinde rakibinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmeyecektir. Aslında üç ve on numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir mücadele ama imkan ve bütçeden de yerimiz varsa dokuz numaralı Damla'ya da bir çarpı atabilirsiniz ama önceliğim on ve üç numaralı safkanlar olacaktır. Geldik ikinci koşuya, maiden bir yarışı var. Döhöv üç yaşlı Araplarda bin iki yüz metre kumda da dokuz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start vermiş. Tabii dört numaralı Emir Bey önemli bir pedigri. Tamerinoğlu temsilcisi, anne kanatı Nene Hatun Bodrum, Özcan Yıldırım idaresi Mehmet Aybayrak'ın sahip olduğu safkan çok önemli bir pedigri. Bugün ilk defa koşacak olmasına rağmen rakiplerini geride bırakabilir. Çünkü baktığım zaman yirmi yedi nokta dokuz gibi mükemmele yakın da bir düzlük sprinti olan safkandan bugün çok çok iyi koşu gelebilir ama ilk defa koşacak olmasına rağmen nedenli safkana güveniriz. Orası da meçhul. Ben yine rakip noktasında Damaster üç numaralı Damaster Ercan Çankaya idaresinde yine altı numaralı Kocaoğlu e, yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Yine bir numara Albayhan yine Müslüm Çelik idaresinde e, bir sonraki safkan olarak bence değerlendirir ama yine burada tuttuğunuz safkanlar varsa onlara da değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi dört numaralı Emir Bey'imden bugün çok çok iyi koşu gelecektir. E, dediğim gibi tek atmayacak arkadaşlar. bir numara Albayhan, yine Ekiro Avantajlı iki numara Ateş Saçan, üç numaralı Demister ve altı numaralı Kocaoğlu bence yeterli olacaktır bu zorlu koşuda ama dediğim gibi dört numara Emir Bey'im biraz daha ön planda olacak bu zorlu koşuda.
Geldik üçüncü koşu, handikap on yedi mücadele var. dört yukarı İngilizlerde iki bin iki yüz metre çimde yedi safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Tabi bir numaralı Wind Blast önemli bir hakip temsilcisi. Bugün İsmail Demir idaresinde safkan son üçüncülüğü bile aslında bu grubu geçmesi için yeterliydi. Bugün öncelikle değerlendirilir bu safkan. Rakibi noktasında dört numara Peaky Blinders yine Ahmet Çelik idaresinde, yine beş numara Golden Roller yine Özcan Yıldırım idaresinde rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmeyecektir. bir dört ve beş numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka. Geldik dördüncü koşu, aynı zamanda ikinci altılı ganyanında başlangıç, yani handikap on yedi mücadele var. Döhöv dört yukarı atlarda bin dört yüz metre kumda on iki safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Aslında hangi safkan gelirse gelsin benim için çok da fazla şaşırtıcı olmayacaktır. Çünkü dengeli mücadele, performans olarak da birbirlerine çok yakın kalite safkanların bir araya geldiği bir mücadele. dokuz numaralı Karacakayalı önemli bir aya bakan temsilcisi Akın Sözen idaresinde bugün safkan e, gerek kum olsun gerek çim olsun çok güzel dereceli işleri vardı ki kumda daha iyi koşan safkan bugün Ankara'da e, safkan güzel bir bahar dönemi yaşıyor. Bugün öncelikle değerlendirilmesi gerekir dokuz numaralı Karacakayalı. Tabi safkan rakip noktasında Müslüm Çelik'le dört numaralı Öz Oyuncu, yine iki numaralı Kösef Muhammed Özdemir idaresinde, üç numara Özgen Ağa Fatih Rüstem Bebek idaresinde rakiplerinin en ufak hatasını geri çevirmez. dokuz numaralı Karacakayalı'dan bugün çok çok iyi koşu gelecektir. Rakibin noktasında dört, üç ve iki numaralı safkanları biraz daha ön planda tutuyorum ama imkan ve bütçe dahilinde yerimiz varsa altı numaralı Palas Aliye'de Ahmet Çelik idaresinde bir çarpı atabilirsiniz. Geldik Altılı Ganyan'ın ikinci yana şartlı dört mücadele Döhöv dört yukarı atlarda bin dokuz yüz metre çimde on safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start ver. Tabi beş numaralı Erkmen bugün Saadettin Boyraz idaresinde kalite safkandan, bugün Ankara'yı seven safkandan çok çok iyi koşu gelecektir. Yaş ilerlemesine rağmen bu safkanı bir öncelikle değerlendirelim. Tabi safkan rakip noktasında altı numaralı Gustav yine önemli bir Kaysberg temsilcisi Gökhan Kocakaya idaresinde rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmez. Yine imkan ve bütçe dahilinde yerimiz varsa dört numaralı Derdi Yok'a da bir çarpı atabilirsiniz. Yani altı, beş ve dört numaralı safkanlar biraz daha ön planda ama altı numaralı Gustav'dan bugün çok çok iyi koşu gelecektir. Geldik Altılı Ganyan'ın üçüncü yani Ankara Gazeteciler Cemiyeti koşusu kısa vadi yedi bir yarış dört yukarı İngilizlerde bin dört yüz metre çimde de altı safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben bu grup için bir tane safkan önereceğim ve bu safkanı da kuponuma banko olarak koyacağım ki gerek birinci altının son ayağında gerekse ikinci altının üçüncü ayağında iki numaralı Expansi Özcan Yıldırım idaresinde A üç mücadelede üçüncü oldu. Ali, Alihan'la e, Luminescence'in arkasına ikinci, üçüncü olmuştu iki numara Expansity.
E, çok ağır grupta üçüncü oldu. Bugün çok uygun bulduğu bu grubu o gruba göre çok daha ağır mücadeleden çıkan safkan e, kısa vadede bence bu grubu geçmesini bekliyorum ve günün güvenilir bankosu olarak iki numaralı Expense Tansi'yi burada öneriyorum. Geldik altılı ganyanın dördüncü yan handikap on altı bir mücadele var. üç yaşlı İngilizlerde iki bin iki yüz metre çimde dokuz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii iki numara Snellman önemli bir Winner Raver Winters Özcan Yıldırım idaresinde çok uygun bir grup yakaladı. Her an için bu grubu değerlendirebilir. En az kendi kadar şanslı ekürisiyle birlikte bir numara Bright Hope'la birlikte günün ikinci bankosu, hatta üçüncü bank, ikinci bankosu olarak safkanı burada önerebiliriz. Ama bu safkana güvenmeyecek arkadaşlara bir tane safkan önereceğim. O da dört numaralı Varşova Mücahit Bayır idaresinde bomboş bir kilosu var. Dikkat diyebileceğimiz safkandır ama dediğim gibi iki numaralı Sinelmen Ekürleri e, günün ikinci bankosu olarak safkanı burada önerebiliriz. En azından küçük oynayan arkadaşlar banko olarak deneyebilirler. Geniş oynayacak arkadaşlara rakip olarak ve aynı zamanda ikili de dört numaralı Varşova'yı burada deneyebilirler. Hatta yerimiz varsa üç numaralı Bird of the Fire'la birlikte deneyebilirsiniz ama iki numaralı Sinelmen dediğim gibi küçük kuponlara banko olarak denenebilir. Geldik altılı ganyanın tabela yana maiden bir yarışı var. Döhöv üç yaşlı Araplarda bin iki yüz metre kumda sekiz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi performans olarak yine birbirlerine çok yakın, çok da fazla birbirlerine üstünlük sağlayamamış safkanların bir araya geldiği bir yarış. yedi numaralı Rıza Bey önemli bir Sultan de Faust tavsiyesi. Gökhan Kocakaya dersi safkan çıktı. Yarışta ikinci olmuştu. Aslında o ikinciliği bile bu grubu geçmesi için yeterliydi. Yine yirmi yedi nokta sekiz gibi çok da güzel bir düzlük sprinti var. yedi numara Rıza Bey'den bugün çok çok iyi koşu gelecektir. Tabi safkan rakip noktasında beş numara Kaşemi Mukaray'ın Ahmet Çelik idaresinde, iki numara Demir Adam Ayhan Kurşun idaresinde muhakkak kuponlarda şans verelim. Yine bir numaralı Ateşli İmtihan yine Özcan Yıldırım idaresinde ve altı numara Muro Başkan Ferit Yardımcı idaresinde bence bu beş safkan ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli. Yani yedi numara Rıza Bey biraz daha önceliğim olsa da rakip noktasında altı, beş, iki ve bir numaralı safkanlar ayrım yapılmadan kuponlarda bence şans verilmeli. Geldik altılı ganyanın son ayağına, handikap on beş bir mücadele olacak. Döhöv dört yaşlı Araplarda bin üç yüz metre çimde on beş safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabi baktığımız zaman yine zor bir o kadar da dengeli mücadele ki iki numaralı Berk Tumur önemli bir turbo tapsı, anne kanatlı Caş'a kadar uzanıyor ki bugün Vedat Abiş idaresinde safkanın son ikinciliği bile aslında bu grubu geçmesi için yeterliydi.
Yine muhakkak bir numara Multijet son kum yarışını kesinlikle ölçü almıyorum. Yine önemli bir Volga iki tavsiyesi. Yine üç numara Yiğit Şah Nizamettin Demir idaresinde. dört numara Yener ve yine Ayhan Kurşun idaresinde muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Yine yerimiz varsa yedi numara J T M O gibi, on numaralı Al Raziye gibi safkanları da bombada deneyecek arkadaşlar varsa deneyebilirler. Ama bir, iki, üç ve dört numaralı safkanları biraz daha ön planda tutuyorum bu zorlu koşuda. Arkadaşlar Ankara yorumlarım bu kadar. Dediğim gibi e, akşam da yine Kocaeli vardı ama ben e, bayram dolayısıyla bir tane e, piste yorumladım. Bir tane piste yöneldiğim, ağırlaştım. O da Ankara oldu. Ankara'yı seçtik. Yine bayramdan sonra yine çift çift pistleri e, değerlendirmeye devam edeceğiz. Siz de mazur görün ki bayram bayram dolayısıyla artık e, yine birer tane e, pistleri e, şu an yorumluyorum. Bayramdan sonra yine aynı şekilde kaldığımız yerden iki iki devam edeceğiz. E, lütfen YouTube bildirimlerinizi açın çünkü bir sonraki videolarımdan yararlanabilmeniz için YouTube bildirimlerinizi açmanız şarttır. Herkese iyi bayramlar dilerim. Her oynadığınız ganyan olsun. E, bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.